Elazığ'da Kurban Bayramı arefesinde mezarlıklara akın eden vatandaşlar yakınları için dua etti. Elazığ'da Asri Mezarlık başta olmak üzere ildeki tüm mezarlıklar Arefe günü en yoğun günlerinden birini yaşadı. Sabah erken saatlerde başlayan mezarlık ziyareti gün boyu devam etti. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş, mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti. Kabirdeki çiçekleri sulayıp mezarları temizleyen vatandaşlar zaman zaman gözyaşlarını tutamadı. Mezarlık girişinde Elazığ Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü ekipleri tarafından mezarlığa gelen vatandaşlara karanfil ve Yasin-i Şerif verildi, su ikramında bulunuldu. Mezarlık ziyaretine gelen vatandaşlardan Nadir Emrah Ünal, babamın mezarını ziyaret ettikten sonra buraya dedem ve nenemi ziyarete geldim. Bayramda annesi ve babası olanlar öncelikle bayramın keyfini çıkarsınlar. Babalarının ve annelerinin kıymetini bilsinler. Daha doğrusu biz mezarlıklara gelerek ölümü hatırlıyoruz dedi. Sürekli mezarlık ziyaretinde bulunduklarını dile getiren vatandaşlardan Cuma Aydın, bayramlarda ve cuma günleri sürekli geliyoruz. Gençlerin de gelmesi gerekiyor. Burası unutulmaması gereken yerdir. Çünkü gerçek yerimiz burasıdır diye konuştu. Zülfü Şengül ise biz de buraya geleceğiz. O yüzden her zaman gelmeye gayret ediyoruz şeklinde konuştu.
Allah hayrımızı kabul etsin inşallah. Hayırlı bayramlarınız olsun teyze. Ellerinden öperim. Başım üstüne. Poşet ver. Tamam.
Hepsi aynı.
Kur'an-ı Kerim var içinde, Yasin Şerif var. Başkanımızın hürmet ederim. Sağ olun, sağ olun. Başkan, sağ olun. Başım.
Ben e, babamın mezarından geliyorum. E, babamı ziyaret ettim. Burada da e, dedem var, nenelerim var. Onları ziyaret edeceğiz inşallah. Bayramlarda annesi babası olanlar öncelikle e, bayramın keyfini çıkarsınlar. Babalarının, annelerinin kıymetini bilsinler. E, daha doğrusu biz bu mezarlıklara gelerek ölümü hatırlıyoruz. Ölümün olduğunu unutmamalıyız toplum olarak.
Sürekli geliyoruz. Cuma günleri, bayramlar, Arafelerde geliyoruz yani Arefe günleri geliyoruz.
Peki gençler de bu tür ziyaretlere sizce önem gösteriyor mu? Neler söylemek ister?
Çok önemli. Gençlerin gelmesi gerekiyor. Yani artık çocukların, gençlerin gelmesi gerekiyor. Hani unutulmaması gereken yerdir. Gerçek yerimiz buradır. İki metre bir yerimiz var yani. Dünya malına tapmamak lazım.
Biz de buraya geleceğiz yani.
O yüzden her zaman gelmeyi düşünüyoruz. Biz çünkü il dışından geldik, Malatya'dan geliyoruz. Annemiz, babamız, kardeşlerimiz hepimiz buradayız yani.